Ben Serap Özay, 2005 yılında Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliğinden mezun oldum. Ardından Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. 6 sene üniversitede öğretim görevliliği yaptım ve 2013'te Hayat Kimya Ar-Ge Merkezi'nde araştırmacı olarak çalışmaya başladım. Bugün Hayat Kimya Ar-Ge Merkezi'nde ambalaj geliştirme yöneticisi olarak çalışıyorum. Biz Hayat Kimya'nın 5 kıtada 100'den fazla ülkeye ulaştırdığı ürünlerin ambalajlarından sorumluyuz. Aynı zamanda dünyadaki ambalaj trendlerini yakından takip edip bunları kendi ürünlerimize adapte ediyoruz ve geliştiriyoruz. Çocukluğumdan beri okumaya, araştırmaya ve deney yapmaya meraklıydım. Ama kimya dalına ve plastiklere olan ilgim lise yıllarında başladı. Pek çok kadın kimyacı gibi benim de en büyük ilhamım Marie Curie ve kimyadan zevk alan herkese Marie Curie'nin hayatını mutlaka okumasını tavsiye ederim. Ambalajlarından sorumlu olduğumuz için Hayat Kimya'da üretilen ve milyonlarca eve giren hijyen, ev bakım ve temizlik kağıtları kategorisindeki pek çok ürünle çalışma fırsatım oldu. Ambalaj geliştirmeci olarak her ürüne dokunabilen bir işi yapıyorum. Ürünü çevresel faktörlerden koruyoruz. Bazen çevrenin kendisini üründen koruyoruz. Ürünün raf ömrünü uzatıyoruz. Ürün hakkında bilgiler veriyoruz. Ben keyif aldığım bu işi çok sevdiğim bir ekiple yapıyorum. Süreç çoğu zaman zor olsa da yaratılan katma değeri görmek, rafa çıkan ürünü görmek beni çok heyecanlandırıyor. Sürdürülebilirlik için kadın ve erkek eşitliğinin korunması çok önemli. Hayat Kimya'nın da bu konuda üzerine düşeni yaptığını görebiliyoruz. Biz belki de bu yüzden Hayat Kimya olarak çok güçlü ilerliyoruz. Pandemide en çok kadının yükü arttı. Özellikle de çalışan kadının. Biz hem kendimiz uzaktan çalışmaya adapte olduk, hem de çocuklarımızı uzaktan eğitime adapte ettik. Gerektiğinde sorumluluk bilincimizle her koşulda işbaşı yaptık. Bu süreçte yaşanan hastalık ve kayıplar moralimizi bozsa da yaptığımız işlerle yarattığımız fayda bizi motive ederek devam etmemizi sağladı. Bir bilim insanı olarak genç kızlara ve kadınlara başarısızlıkla karşılaştıkları zaman pes etmemelerini öneririm. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için Nobel ödüllü bilim insanımız Profesör Doktor Aziz Sancar'ın sözünü hatırlatmak istiyorum. Saygı istiyorsanız önce kendinize saygı göstereceksiniz. Herkesten üstün değiliz ama kimseden de aşağı değiliz.